Tabii ki benim yaşımda çok yeniden keşfetme gibi olmuyor. Unuttuklarımı tekrar hatırlama gibi bir dönemim oldu. Ve şaşırdım kaldım. Ya ben bir zamanlar böyle çekiyormuşum diye başladım. O retrospektifin getirdiği zaten en büyük özellik o. Yani eski hatıraları, eski yaptıklarını tekrar hatırlamak. Ve ben burada fark ettim ki çok değişim olmuş. Yani biz fotoğraf açısından da değişim olmuş. Fotoğrafı biz eskiden daha duygulu çekiyormuşuz. Daha sezgisel ve sokakta çekiyormuşuz. Biz bunu daha şeye dönüştürmüşüz. Teknik işlere dönüşüm. Bu sergide büyük şey olarak bunu fark ettim yani. En büyük benim ne bileyim farkındalığım bu oldu. 1990'larda biz kendimiz kendi farkındalığımızla yine sokak içinde ve çok ışık kullanmadan çekiyormuşuz. Yani moda endüstrisinin Türkiye'deki yeniliği içerisinde biz yeniden tanımlama ihtiyacı hissettik. Çünkü biz de bilmiyorduk. Onu işin akışı içerisinde biz beraber öğrendik. Moda editörü, derginin kendi editörü falan. Beraber öğrendiğimiz için biz bu akış içerisinde tatlı tatlı çekim yapıyorduk. Şimdi sonra bir baktık ki biz ısmarlama çekimi yapmaya başladık. Yani biraz 90'lar geçince 2000'ler bir dijital dönem gelince dijital dönem ne yaptı? Herkesin fotoğrafa daha çabuk bakmasını sağladı. Eskiden biz çektiğimiz zaman kimse görmüyordu ki. İlk önce analogta sadece bir fotoğraf görüyorsun, bir Polaroid görüyorsun. Onun üzerine hayal kuruyorsun. Yani müşteriler ve geri kalanlar. Biz tabii kendimizi biliyoruz ama onlar öyle yapıyordu. Şimdi şeyde görüyorlar, dijitalde görüyorlar, hemen görmek istiyorlar. Onun için sizden bir mood board istiyor mesela. Mood board istediği zaman aşağı yukarı ne çekeceğinizi şimdi teknik hale geliyor. Halbuki oradaki tarafta yani analogta hayal verdi. Onun için 90'ların şeyi daha hayal içerisinden güzel kendi duygularınızı koymak daha tatlı oluyordu. Sergiye bakınca ben deminki dediğim konular içerisinde biz çok kendi içimizden çekiyormuşuz yani. Şimdi öyle değil. Şimdi daha dışlardan yani dış etkilerden etkilenerek Bir kurgu yapıp o kurgu içerisinde çekmeye başlamışız. Bu dijital, yine yani dijitale başvuruyorum burada. Çünkü hep dijital böyle bir, yani ben de bir iyi ama yani şey olarak, görüntü olarak negatif bir etki olduğunu düşünüyorum. Çünkü çabuk çekiyorsun. Ötekinde sade çekiyorsun. Kimse görmüyor. Sen de görmüyorsun. Yani sonra çıkıyor fotoğraflar. Ama senin ruhun çıkıyor zaten. Oradan gördüğün gibi çıkıyor. Şimdi dijitalde dış etkilerden yararlanmıyorsun da biraz zarar geliyor. Çünkü herkes yorum yapıyor. Yani dijitalde böyle 3-5 kişi çekiyormuş gibi oluyor biraz. Onun için ben yani bu sergiden öğrendim. Tekrar ben dedim ki kendi kendime eskiye döneyim. Çünkü eski olmaktan değil de görüntü olarak ve yaratıcılık olarak sanki analog daha iyi gibi geldi. Bu sırada yani 212'nin İstanbul içinde 40-50 tane sergisi var ve yani herkesin gezmesini dilerim. Çünkü çok hoş. Türkiye'de fotoğrafa verilen değer eskiden bu kadar değildi. Gitgide artıyor ve bu bize bir şey sağlıyor. Yani bir ne derler, sevinç sağlıyor. Çünkü bütün bu fotoğrafla ilgilenen arkadaşlara da bir destek, bir şey gibi oluyor. Biz <laughs> eskidik, mühim değil ama 212 sergilerini gezin. Benimkini de gezerseniz çok sevinirim. Akaretlerde.